Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın başlattığı Arkadaşını Bul, Takımını Kur projesi kapsamında badminton, basketbol ve voleybol turnuvaları gerçekleştirilecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın başlatmış olduğu proje, büyükşehir olmayan elli bir ili kapsayacak ve üç dalda olacak şekilde yapılacak. Turnuvalara katılmak isteyen gençler son başvuru tarihi olan on Şubat'a kadar başvurularını Gençlik ve Spor İl ve İlçe Müdürlüklerine yapabilecekler. Projeyle ilgili açıklama yapan Elazığ Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, bakanlığımız tarafından başlatılan Arkadaşını Bul, Takımını Kur projesi büyükşehir olmayan elli bir ilimizin gençlerine hayırlı olsun. Bakanlığımızın sunduğu bu fırsat gençlerimiz için eğlenceli ve verimli olacaktır. Bu projedeki amaçsa gençlerimizin zamanını verimli kullanma, sosyal gelişimine katkı sağlama, fiziksel ve psikolojileri açısından fayda sağlamak. Gençlerimizden kendileri için büyük bir fırsat olan ve verimli olan projeye katılarak yeteneklerini keşfetmelerini bekliyorum ifadelerini kullandı.